Evet, şimdi bu bir hani genel anlamda bir ülkenin belli bir konuda gelişip gelişmediğini veya belli bir alanda bir performans gelişimi olup olmadığını anlamak için bir takım metrikler çıkartılıyor. Aslında bunun kökü şu, genel bir yaklaşım var. Bu özellikle modern işletmecilik dediğimiz yaklaşımın temelinde şu: ölçemediğinizi yönetemezsiniz veya ölçemediğinizi iyileştiremezsiniz gibi bir şey var. Ege Cansen Hoca'nın şeyiyle, deyimiyle ölçemediğini biçemezsin. O öyle formülize etmiş. O hoşuma gitti, geçen duydum. Yani bu ölçmek lazım bir şeyleri ki gelişim gösterim. Şimdi bu dünyada da şöyle şeyler var. İşte indeksler veya bir takım metrikler üzerinden sizin hangi alanlarda geliştiğiniz, hangi alanlarda daha gelişim yolunuzun olduğunu tespit edebiliyorsunuz. Bu inovasyon alanında da bizim bu bölgede iki ana indeks var. Bir tanesi Avrupa Yenilik Karnesi, bir tanesi de Küresel İnovasyon İndeksi. Bu iki tane temel indeksi aslında takip. Bunlar işte bir tanesi Avrupa ülkeleri ve Avrupa'ya komşu ülkeleri takip ediyor. Buradaki her parametrede farklı parametreler var. Bu parametrelerdeki gelişimi izliyor. Dünya Küresel İnovasyon İndeksi de daha çok dünyadaki bütün ülkeleri kapsıyor ve onları sınıflandırıyor. Yani hangi, nerede işte bu çok ileri bir inovatif bir ülke mi, daha yükselen bir inovasyon sahibi mi, yoksa gerilerde mi? Bu şekilde kategorize ediyor. Bunlar bu sebeple kendinizi kıyaslamak, işte hani pazarlama veya işte strateji dilinde benchmark deniyor ya, kıyas yapmak. Yani şirketler kendilerini başka şirketlerle kıyaslıyorlar. Hani benim işte satış organizasyonum mu iyi, işte üretimim şey mi, maliyetlerim nasıl, hangi üründe maliyetim diğerlerinden yüksek düşük. Bu da aslında böyle bir şey. Yani bir kıyaslama yapabilmeniz için başka ülkelerle ve daha kolay kendinizi geliştirebilecek politikalar oluşturmanız için bir fırsat size tanıyor diyeyim. Burada sadece şunu belki eklemekte fayda var.
Bu indeks konusuna biraz ihtiyatlı yaklaşılması gerektiği, yani mutlaka faydalanılması gerektiğini düşünüyorum ama biraz daha eleştirel ve irdeleyici yaklaşılması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü neticede bu indeks dediğimiz şey bir yöntem. Yani ben diyorum ki ben sizi hani ölçmek dedik ya, ben işte bir kalem aracılığıyla ölçeceğim sizi veya diyorum ki bir metreyle ölçeceğim veya bir şeyle ölçeceğim falan. Şimdi benim ölçme yöntemime göre bir ölçü belirliyorum. Yani Avrupa Birliği burada kendisinden hareketle bir ölçme yöntemi, parametreler belirliyor. Şimdi bu bir her zaman diğerleri için aynı önemde olmuyor. İkincisi de orada tutulan istatistik kadar rafine bir istatistik, bir veri tutulmamış oluyor diğer ülkelerde veya her yerde aynı kalitede veri oluşmamış oluyor. Dolayısıyla hani bunlardan yararlanmakla beraber biraz böyle detaylara indikçe eleştirel olmakta, irdelemekte fayda var diye düşünüyorum.
Ölçeği iyi incelemek lazım ki ben sizle sohbetlerimizde beraber işte şeyleri değerlendirdiğimizde falan hemen sizde şey görüyorum. Hemen bir şey, bir dakika bunun ölçek işte hazırlık aşaması, örneklemi neresi, neye göre yapılmış, bir dakika veriye daha bakmadan hemen hiç oraya bir girmeyelim. Önce şuraya bakalım dediğinize çok şahit oluyorum. Bu kıymetli, neyi neyle ölçtüğümüzü ya da neyi neyle karşılaştırdığımızı bilmek en doğru noktası. Buradaki sadece belki de sağlıklı görebileceğimiz, belki de bu arada yine o da bir soru işareti ama nokta yıllar içerisindeki değişim, aynı kategorideki aynı noktadaki yıllar içerisindeki değişim. Belki aynı kategorideki geçen yıl veri daha temizken şimdi belki daha flu ya da tam tersi geçen yıl fluyken artık daha işte aktörler biraz daha doğru seçildi ya da daha farklı aktörlerden daha farklı veriler çekildi. O yüzden belki bazı şeyler değişiyor. Ama en azından değişimsel veri biraz daha az problemli gibi geliyor bana genelde. Buradan yola çıkarak geçen yılki ilk veriyle aslında bir derleme yapılmıştı. LinkedIn'de SER Danışmanlığı sayfasında da yine paylaşılmış olan bir değerlendirmemiz var. Burada 29. sırada yer aldığını görüyoruz bu 2025 Avrupa İnovasyon Karnesi'nde Türkiye'nin. Geçen yılsa 32. sıradaymışız anladığım kadarıyla. 3 basamak yükselmişiz ve 29 olmuşuz. Dediğiniz gibi bu ne kadar sağlıklı bir çıktıdır, değildir tartışılabilir ama en azından geçen yıla göre bir ilerleme görünüyor. Şimdi burada iki sorun var. Sizin hemen eleştirel yaklaşmamız gerektiği kısmınızdan yola çıkarak. Birincisi tabii ki bu veri iyi bir şey midir? Yani 29'a çıkmış olmamız geliştiğimizi mi gösterir?
Bir, ikincisi de acaba 29'a mı çıktık ya da birileri 32'ye mi düştü? Bu da bir başka bir konu. Şimdi size bu çerçevede topu atayım, sizin yorumunuzu alayım 29. sırada olmamızla ilgili.
Ya bunu biz biliyorsunuz her yıl bir Ar-Ge İnovasyon raporu yayınlıyoruz. Şimdi onun da zamanı yaklaştı bayağı.
Mevsimi geldi diye. <chuckles>
Mevsimi geldi. Evet. Şu an bir gündemimizde o olacak. Şimdi Ar-Ge İnovasyon raporunda biz hep şunu gözlemledik son yıllarda. Yani Türkiye gerçekten işte yüksek teknoloji üretimi, işte yazılım sektörü, işte patent başvuru sayıları, akademik yayın sayıları falan. Buradaki artış da gerçekten dünyada böyle önde koşan grupta. Yani bu sebeple ben hani bu yükselişleri çok anormal karşılamıyorum. Bir de şöyle bir durum var. Biraz da sizin ikinci sorduğunuzla da bağlantılı. Gerçi burada yansıması yok ama hani şöyle genel bir şey söyleyeyim. Şimdi birileri zamanında çok gelişmişti. Onlar şu an durdular tabii. Yani hani çünkü hani geliş geliş nereye kadar <laughs> diyorlar ya. Yani hiçbir zaman böyle hani sonsuz gelişim diye bir şey yok yani. Hani bir ara böyle grafiğiniz böyle oluyor ama işte sonradan işte şöyle şuna dönüyor yani er geç o grafik buna dönüyor.
Hasat zamanında onlar belki de. Zamanında yaptıkları Ar-Ge ve inovasyon süreci.
Tabii, tabii, tabii. Yani tabii öyle bir etkisi de var. Yani birileri işte 19. yüzyılda yaptıklarının hasadını, birileri 18. yüzyılda yaptıklarının, işte birileri 20. yüzyılda, herkes bir hasat toplayabiliyor. Yani biraz duran ülkeler var. Yani artık çok fazla gelişemeyen. Bunlar biraz daha çıkışı göçmen enjeksiyonunda diyelim arıyorlar.
Hı hı.
Göçmenleri, nitelikli göçmenleri enjekte ederek bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Bazıları da gelişim aşamasındalar. Yani mesela Türkiye, Polonya gibi ülkeleri biz bu grupta Çin'de işte biraz yol aldı. O da yavaş yavaş şeye doğru gelecektir yakın zamanda ama
Şuraya doğru, şuraya doğru geliyor yavaştan.
gelecektir. Yine tabii yapay zeka ile farklı şeylerle hala daha ciddi atılımlar yapıyor. Ama hani dünyada böyle bir grup var. Bir de yükselenler grubu var. Biz yükselenler grubun içerisindeyiz. O yüzden ben çok şaşırmadım. Yani bu 2-3 basamak artışa.
Hı hı.
Peki.
Kanaatimce bizim daha yüksektir yani yerimiz. Yani şu an şimdi bu Avrupa içindeki sıralamamız 29. Yani yaklaşık işte 35-40 civarında ülke dahil ediliyor burada şeye.
Hı hı.
Hani dolayısıyla epey gerilerdeyiz yani. Ben hani inovasyon performansı, teknoloji geliştirme performansı olarak hani bu kadar gerilerde olmayabileceğimiz, yani daha farklı bir indeks geliştirilse hani daha zaten bazı boyutlarda, burada da zaten şey bu, yani bu genel ortalama ama boyut boyut fark ediyor.
Hı.
Buradaki şey, belki onlara da kısa kısa gireriz şimdi bazı boyutlar.
Bazı noktalarda zaten ortalamanın 2,5 katı falan durumda olduğumuz noktalar var. Yani o da özellikle bilgi sistemleri tarafında, yani bilgi teknolojileri tarafında diyeyim. Şimdi bir sonraki verimize ya da bir sonraki aslında değerlendirmeye geçelim yine karne içerisinden. Türkiye Avrupa İnovasyon Karnesi 2025'te gelişmekte olan yenilikçi kategorisi ortalamasının üzerinde. Aslında bu dediğiniz, sizin bahsettiğiniz noktanın bir de sağlaması gibi bir şey oluyor. Çapraz şöyle değerlendirme yaptığımızda biz aslında şu noktadaki o yükselen tarafta yer alıyoruz gibi görünüyor ve burada %58 olarak çıkan bir oran var. Bu noktadaki sizden biraz böyle bir iki cümle, aslında biraz önce zaten buna değinmiş olduk ama yine bir iki cümlede rica edelim.
Tabii yani az önce söylediğimiz çerçevede hani bu gelişmekte olan yenilikçi, işte bu emerging innovator dedikleri grubun ortalamasının üstündeyiz.
Hı hı.
Dolayısıyla hani bu alanda biraz o diğer o ülkelere biraz daha üstünde bir performans gösteriyoruz.
Çanı yükseltiyoruz diyelim. <chuckles> O zaman.
Evet.
Şimdi bir sonraki o zaman veriye geçersek, yani bu veriler bu arada dediğiniz gibi önemli ama aslında biraz da bunların etkisi bizim için daha kıymetli. Yani biz orada 28. 29. 30. bir işte ya da bir 5. sırada olsak bile aslında içeride bu bizim sanayimize ve burada yapılan şirketlerin yaptığı Ar-Ge inovasyon çalışmalarındaki yansımaları ne kadar doğru gidiyor. Bir noktada da aslında en başta söylediğiniz ürünleştirme noktasında, bunu bir ürüne dönüştürme noktasında ne düzeydeyiz? Bu kısmı da başka bir aslında değerlendirmesi gereken nokta diyelim. Burada bir %145 görüyoruz. Ar-Ge faaliyetlerine devlet desteğinde AB ortalamasının %45 üzerindeyiz gibi bir durum var. Hani %145'i görünce bu iyi görünüyor.
Ama bu iyi midir? Yoksa devlet desteğinin, az önce de siz yine bahsettiniz, bu bir tartışma konusu birkaç açıdan. Ama devlet desteğinde, Ar-Ge faaliyetlerine devlet desteğinde artış aslında sektörün bunu çok da fazla yapmadığı, yapmayı tercih etmediğinin mi göstergesi, yoksa devletin bu işi çok ciddi desteklediğinin mi göstergesi mi?
Bir kere devlet çok ciddi, yani devletin desteğinin dünyada öne çıktığını biliyoruz. Yani biz birçok yabancı yatırımcıyla da zaman zaman görüşmeler yapıyoruz. Hani onlar diğer ülkeler alternatifleri içerisinden Türkiye'yi değerlendiriyorlar. Yani Türkiye'de özellikle Ar-Ge merkezi, tasarım merkezi ve teknopark destekleri çok önemli destekler. Yani başta teknopark desteği olmak üzere. Çünkü yani Türkiye'deki teknopark desteği gibi hani çok az destek var. Yani hem harcama tarafında size bir destek veriliyor. Personelinizin gelir vergisi stopajı, SGK vesaire. Hem de kurumlar vergisi tarafında tamamen yani size hani belli şartları taşıyan projeleriniz için %100 kurumlar vergisi istisnası sağlıyor. Şimdi bunlar çok yüksek de firma sayısı da çok fazla. Yani şu an 11 bini geçti Teknopark'taki firma sayısı. 100 küsür bin kişi çalışıyor Teknopark'ta. Yani bu kadar fazla Teknopark firmasına sahip, bu kadar fazla Teknopark'ta hacim oluşturan çok az örnek var. Yani uluslararası sahada. Biraz bunlar sebebiyle bizim yani Ar-Ge desteği, yani doğru, zaten buradaki kavram direct and indirect, yani doğrudan ve dolaylı kamu Ar-Ge destekleri. Burada zaten çok fazla bir yekün var. Tabii tartışmamız gereken bunun etki analizini yapmak. Yani bunun etki analizini nasıl yapabiliriz? Ben bu noktada da hani çok fazla kamunun kendi içinde bazı böyle birimler var. Bu etki analiziyle ilgili çalışmalar yapan, hani tamamen de yok saymayalım ama kamuoyuna yansıyan veya işte bu alanda tartışılan çok fazla gündem oluşmadı ne yazık ki. Yani bu Ar-Ge harcamanın hangisinden biz ne kadar fayda sağlıyoruz, ne kadar fayda sağlamıyoruz? İşte bu Teknopark'ta her şey güzel mi gidiyor yoksa işte yazılım tarafına ayrı, Ar-Ge tarafına ayrı mı düşünmeliyiz veya işte gibi gibi gibi, hani böyle onlarca, yüzlerce aslında satır başlık çıkartabiliriz. Yani bu Ar-Ge teşviklerinin Yani ürünleşmesi, ticarileşmesi bir kapasite mi oluşturdu sadece veya bir kapasite oluşturdu mu?
Hı hı.
Bu tarz etki analiz çalışmalarında hani if not analiz dedikleri, işte ya olmasaydı ne olurdu dedikleri bir şey vardı. Yani olmasaydı Teknopark veya olmasaydı işte şunlar, olmasaydı şu destek, bu destek, Türkiye'nin hayatında ne değişirdi? Biraz bunları daha böyle bilimsel tabanlı yöntemlerle araştırmak gerekiyor. Evet, hani çok Ar-Ge veren bir desteği veren bir ülkeyiz. Bu bir anlamda olumlu. Ama diğer boyutları da dediğimiz gibi göz önünde bulundurmakta fayda var.
Yani hiçbir veriyi aslında tek bir boyutlu düşünmemek gerekiyor. Bahsettiğiniz gibi biraz sorgulamak, eleştirel de yaklaşmak en azından bu anlamda önemli diyelim. Bir sonraki verimize geçersek, bir sonraki öne çıkan, bu sefer kırmızı gösteren bize, hafif biz pembe ile sempatikleştirmişiz tabii bunu.
Evet.
Ama Türkiye tasarım tescil başvurularında Avrupa ortalamasının %1.5'i seviyesindeymiş. Bu da ne ifade eder aslında diye size yine hemen soralım.
Ya bu da aslında diğer konuyla alakalı, yani ürünleştirme konusuyla veya marka oluşturma konusuyla alakalı. Yani biz evet teknik olarak bir şeyler artık başarıyoruz, üretebiliyoruz. Üretmeyi öğrendik, geliştirmeyi biraz öğrendik. Fakat hani markalaştırma, işte kullanıcı deneyimi, tasarım, görsel iyileştirme vesaire bu konularda henüz yeterince mesafe alamadık. Aslında mesela bu veri biraz bunu doğruluyor. İkincisi, bu birincisi bu. İkinci konu şu. Şimdi Türkiye'de tasarım tescil, yani fikri mülkiyet kurumuna olan inancın düzeyi burada önemli. Yani kişiler şunu düşünüyorlar mı? Ben tasarımlarımı tescil ettirirsem kimse benimkileri kopyalamaz. Yani şimdi birinci problemimiz şu: gerçekten özgün tasarımlar yapıyor muyuz? Korumaya değecek. İkinci sorumuz da şu: Bu kurum, fikri mülkiyet kurumu, tescil kurumu yeterince etkin bir şekilde işliyor mu? Ben bu ikisiyle de olduğunu düşünüyorum. Bu biraz bu perspektiften bakarak bu alanda iyileştirmeler yapmakta fayda var.
Ben bazen şeylere şahit oluyorum. Bizim sonuçta birlikte iş yaptığımız, danışmanlık yürüttüğüm ya da danışmanlık üzerine konuştuğumuz yerler oluyor. Ve şey söylüyor, tescille alakalı, ya ben şimdi o tescil dosyalarımı hazırlayıp verdiğimde Benim dosyalarım birilerinin önüne gidiyor ve onlar benim projemi çalabilir ya da tescilimi, tasarım yapımı çalabilir ya da bir şey yapabilir. Ya diyorum sonuçta orası bir kurum ve kayda geçiyor. Sizin hangi tarihte ne şekilde dahil ettiğiniz her şey görünüyor yani sonuçta. Her şey açık ve şeffaf bir şekilde. Yok diyor işte bazı hikayeler anlatıyor. Şurada şöyle olmuş, burada böyle olmuş. Bir de bizim çok böyle uzatmayayım ama bizim biraz da şey huyu var. Genel olarak girişimcilik ya da iş dünyasındaki ekosistemde herkes elindeki fikrin paha biçilemez ve hiç kimsenin daha önce karşılaşmadığı bir şey olduğu düşüncesinde ve bundan dolayı kimseye anlatmamalı, kimseye sunmamalı, kimseye dokümante etmemeli, bunun tescili vesairesinden ziyade anlatmazsa bunu koruyabileceği düşüncesiyle gidiyor ve tabii o da doğal olarak ciddi manada başka sıkıntılar doğuruyor gibi bir durum var. Bir de son olarak belki yani siz de değinmek istersiniz bilmiyorum ama sanırım bizim mevzuatımızla ilgili de tasarım özellikle fikri anlamdaki haklar orada bazı yurt dışındaki yapıyla bizim buradaki yapı arasında bazı farklar var diye duyuyorum. Özellikle Amerika'da, bu son gündemimiz Avrupa ama Amerika'da ve benzeri işte farklı yapılarda bizde mesela bazı her şeyin tasarımının tescilini alamazken orada herhangi bir şeyin direkt tescili için başvuru yapılabilmesi gibi durumlar var diye şahit oldum birkaç sohbete ama hani belki bu noktada siz daha net bir bilgi verirsiniz. Yorum yapmak istersiniz. Sonra da diğer veriye geçelim.
Ya bu tarafta tabii mevzuat konusu önemli bir konu. Yani şimdi mevzuat aslında, yani bir ülkenin mevzuat geliştirme kapasitesi o ülkede o alanda uzman sayısıyla, yani o konu üzerinde ve buradaki uzman da uygulayıcı uzman değil, teorisi üzerindeki uzman sayısıyla irtibatlı. Bizim şimdi tabii hani bu tasarım, tescille alakalı fikri mülkiyet vesaire çok bunlar spesifik konular. Henüz yeterince yani gitgide de kapasitemiz gelişiyor. Yani işte Türk Patent Kurumu diye bir kurum var. Onun bünyesinde epey bir uzman var, yetişmiş insan da var. Üniversitelerde özellikle hukuk fakültelerinde fikri haklarla alakalı çalışanlar var. Hani o konuda bir kapasitemiz oluştu ama yani pratikte çok fazla böyle tasarımla ilgili işte dava, işte büyük bütçeler falan bunlar çok fazla dönmediği için tabii buradaki insan kaynağı yeterince bir uygulama sahasını bulamayabiliyorlar. Yani şu an Hani bizde özgün tasarım yapıp da ulusal veya uluslararası çapta özgün tasarım alıp bundan çok karlar elde edip bunu korumaya çalışan çok sayıda firma olması lazım ki bu biraz gelişsin. Yani biraz Amerika Birleşik Devletleri'ndeki durum veya İtalya gibi ülkelerde, yani daha tasarım kültürüne sahip öteden beri çok yüksek bütçede tasarımın döndüğü ülkelerde biraz daha gelişmiş olmasının bir sebebi de bu.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Hemen hızlıca bir sonraki veriye geçelim. Türkiye Bilgi ve İletişim Teknolojileri uzman istihdamında AB ortalamasının %10.5'i seviyesindeymiş. Yine aslında uzman sayımızın eksikliğini bir şekilde tekrardan görüyoruz burada.
Evet, şimdi bu veri biraz enteresan bir veri. Yani burada biraz daha yöntem, bu parametrenin oluşturulma yöntemine daha detaylı bakmak lazım. Türkiye son yıllarda aslında bilgi teknolojileri uzmanı istihdamında çok hızlı bir şekilde rakamlar yükseliyor. Bizim de raporlarda en gözümüze çarpan şeylerden biri buydu. Yani yazılım sektörünün çok kısa sürede mesela çalışan sayısı çok artması. Ya firmalarda işte bilgi teknolojileri birimlerinin, IT birimlerinin çok hızlı büyümesi. Kamuda da bu yönde yavaş yavaş bir istihdam şeyi var. Yani dolayısıyla hani burada mesela nüfusa oranla mı bakılıyor? İşte imalat, bizde imalat sektörü de yoğun bir sektör. Dolayısıyla belki yani nüfusa oranla bakıldığı zaman yani bu parametreyi biraz daha detay. Tabii çok fazla parametre var. Şey de yeni çıktı. Hepsini böyle çok ne yazık ki detaylı şey yapamadık ama hani gözümüze çarpanları incelediğimizde bu da yani indeksin hani tam anlamıyla aslında gerçeği ne kadar yansıtıyor konusunda irdelenmesi gereken parametrelerden bir tanesi.
Yani AB ortalamasının biz aslında belki de çok daha üstündeyizdir bu oranın %10.5'in ama aslında yine burada metodolojiyle alakalı veya bazı şeyleri baz almakla, bir şeyleri bir şeylerle karşılaştırmakla ilgili.
Evet, yani mesela Avrupa için bu anlamlı parametre olabilir. Yani zaten hizmet sektörü ağırlıklı bir yapı var. Bu hizmetin içerisinde bilgi teknolojilerinin yoğunluğu fazla. Ama şimdi bizde sadece hizmet yok. İmalat ve inşaat sektörü de çok canlı bizde. Yani çok yüksek istihdam kapasitesi oluşturuyor.
Tarım da var ya da.
Dolayısıyla toplamın, evet, tarım sektöründe de çalışan ciddi bir nüfus var. Yani dolayısıyla toplamın içindeki ortalamaya bakıldığında biz tabii daha düşük olabiliriz. Ama bu gerçekten iletişim teknolojileri uzmanı kapasitesini yansıtır mı? O biraz şüpheli olabilir.
Evet, nitelikli istihdam üzerinden oranlama yapılsaydı belki daha farklı olabilirdi ama işte işçi, mavi yaka tarafı ya da işte tarım sektöründeki gibi işte daha beyaz yakadan biraz daha uzaklaştığımız senaryoda oranlarda sapmalar ya da farklılaşmalar oluyor olabilir belki de diyeyim ben de kendimce ve bu veriyle beraber 1.3'lük bir verimiz var. Yine kırmızıyı görüyoruz, pembemizi görüyoruz. Türkiye girişim sermayesi harcamaları AB ortalamasının %1.3'ü seviyesinde. Bunu da isterseniz hızlıca değerlendirelim. Sonra da artık yavaştan toparlayalım süreci, günümüzü.
Evet, bu zaten bizim hani geçen hafta da sizinle şeyi konuşmuştuk hatırlarsanız. Bu girişim, Türkiye'deki girişim sermayesinin durumu, girişim ekosisteminde. Evet, yani bu zaten bizim durumumuzu gerçekten yansıtan. Hani burada metodolojiyi çok sorgulamaya gerek yok. Burada yani çok böyle bir soru işareti, bu çok soru işareti oluşturmuyor.
Burada kaçamayacağız.
Hani tabii %1.3 müdür? Hani o tabii ayrıca bakılır ama çok geride olduğumuz kesin. Yani Türkiye'de girişim sermayesi derinliği, yani şimdi şey deniyor ya Türkiye'de işte sermaye piyasalarının derinliği diye bir kavram var. İktisatçıların kullanmayı sevdiği kavramlardan. Türkiye'de hani sermaye piyasalarının derinliğin zaten çok yeterli değil. Girişim sermayesi piyasasının derinliği hele hiç yeterli değil.
Hiç.
Yani hani ne diyelim böyle hani şey vardır ya böyle ayağımı bir suya sokup ıslatayım, o derinlik bile henüz o aşamada değiliz yani. Yani ayağımızı ıslatacak bile derinlik yok diyebiliriz yani biraz benzetmeyle. Yani bu tabii birçok faktör var. Yani Türkiye'de kâr marjı çok yüksek olan sektörler oluyor. Dönem dönem inşaat kâr marjı çok yüksek oluyor. Dönem dönem enflasyon çok yüksek oluyor. Dönem dönem faiz çok yüksek oluyor. Şimdi dolayısıyla şimdi bu aslında girişim sermayesi yani diğer getirilerin ne nazaran buranın çok daha cazip hale gelmesiyle alakalı bir durum. Yani diyeceksiniz ki ya ben işte hani parayı şurada değerlendirsem ancak %2 gelir. Ama şurada işte girişim sermayesi değerlendirirsem bu işte şu kadar yılda kazanma ihtimali çok yüksek değil ama belki 3 katına çıkar, 5 katına çıkar. Dolayısıyla çok daha cazip benim için diyor olmanız lazım. Şimdi olayın bir tarafı bu. Bir tarafı da hani girişimlerin yeterli olgunlukta olmaması, yani girişim yapılacak yerler. Üçüncüsü bu girişimleri değerlendirecek, hızlandıracak yeterli kapasitenin olmaması. Bunları zaten geçen hafta biraz konuşmuştuk. O yüzden hani çok derinlere girmeyeyim.
Evet.
Ama hani bu verinin bizim sorunumuzu yansıttığını söyleyebiliriz.
Konuştuklarımızın aslında sayısal olarak veriyle yüzümüze çarpılmış hali oldu diyelim aslında.
Evet, aynen öyle.